iki bin yirmi yılı için yapılan araştırmalara göre tüm dünya için internette bir dakikada yaklaşık olarak iki yüz dört milyon e-posta gönderiliyor, Google'da dört milyon arama yapılıyor, Facebook'ta iki milyon dört yüz altmış bin, Twitter'da iki yüz yetmiş yedi bin paylaşım yapılıyor, Instagram'a iki yüz on altı bin fotoğraf yüklenirken WhatsApp'ta üç yüz kırk yedi bin fotoğraf paylaşılıyor. Basit bir hesaplamayla bir günün sonunda WhatsApp sunucuları ortalama dört yüz milyon fotoğrafı paylaşmamız için aracı oluyor. Bu kadar fazla verimizin işlendiği ve bizi adeta elektronik dünyayla bağlayan bu büyük servisler ücretsiz olarak bize yıllarca hizmet veriyor. Peki bu hizmetin karşılığı olarak bizden ne alıyor? Son günlerde gündemde olan WhatsApp uygulamasının yeni gizlilik sözleşmesi ne anlama geliyor? Twitter'da neden WhatsApp'ı siliyoruz paylaşımları yayılıyor? WhatsApp'ı silip bu büyük hizmeti bize yine ücretsiz olarak sunan farklı bir uygulama kullandığımızda her şey yolunda olacak mı? Gelin birlikte inceleyelim. Dünyayı değiştiren internet, bazı meslekler ve teknolojileri yok ederken karşımıza yenilerini çıkarmıştır. Bugün neredeyse her iş kolunun internetle bir bağlantısı vardır. Çünkü meslekler için kaynak olan insanlar internettedir. Sosyal medyada gezinirken, haber sitelerinde dolaşırken veya bir araştırma yaparken karşımıza çıkan reklamlar bizimle o kadar yakından ilgilidir ki bazen o sitenin bizim kim olduğumuzu bildiğini düşünürüz. Belki o site değil, ancak arkasında çalışan büyük bir sistem bizim kim olduğumuzu, hangi işle meşgul olduğumuzu, nelere ihtiyacımız olduğunu aktif olarak bilmekte ve günümüzün büyük bölümünü geçirdiğimiz internetteyken karşımıza kabul edebileceğimiz tekliflerle çıkmaktadır. İşlek bir caddeye asılmış ve oldukça iyi para ödenmiş bir billboard reklamı belki de o kadar iyi bir fikir değildir. Çünkü reklam konuyla ilgili veya ilgisiz olan her insana gösterilir. İnsanların aceleyle bir yere ulaşmaya çalıştığı veya kırmızı ışıkta beklediği zamanlarda ortaya çıkar. Bu, potansiyel müşterinin dikkatini çekmek için verimsiz bir yöntemdir. İnternette bir reklam vermek ise tahmin edildiği gibi geleneksel yöntemlere göre yüzde yüze yakın verimlilik ile sonuçlanabilecek, ürünü satın alma potansiyeline en fazla sahip olan müşteriye kişiselleştirilmiş bir reklam sunulduğunda başarıya daha hızlı ulaşabilecektir. Kişiselleştirilmiş reklamlar gibi etkili ve önemli olan büyük sistemlerin arka planında aslında karmaşık ve gücünün tahmin edilmesi çok zor olan işleyişler bulunur. Bu sistemler yapay zeka ile çalışırlar. Peki yapay zeka nasıl çalışmaktadır? Kısa ve basit haliyle eğitildiği işi yapmak için çok sayıda veri kullanarak deneme yanılma yoluna gidip bunlardan çözüm üreten ve elde ettiği sonuçları bir sonraki çalışmasında kullanarak kendini eğitildiği işi en iyi yapmak için geliştirebilen yazılımlar yapay zeka olarak nitelendirilebilir.
İncelemek istediğimiz konu yapay zekadan çok onu eğitmek için gereken verileri yöneten Big Data teknolojisidir. Büyük veri anlamındaki Big Data teknolojisi herhangi bir konuyla ilgili milyonlara, hatta milyarlara ulaşan sayıda girdiyi düzenlemek ve bunları işlenebilir halde bulundurmakla ilgilidir. Big Data önemli sistemleri besleyip daha iyi çalışmasını sağladığı için çok önemlidir. Büyük veriyi elde etmenin tek yolu ise insanların davranışlarını takip etmekten, kaydetmek ve analiz etmekten geçer. Bunun için arka planda bütün bu işleyişlerin gerçekleşebilmesini sağlayan, pek bilinmese de her an bizimle yaşayan gözetleme sektörü bulunur. Sizce bu video neden karşınıza çıktı? YouTube sizin Google'da veya farklı platformlarda aradığınız, ilgilendiğiniz ve etkileşimde bulunduğunuz şeyleri nasıl bilebilir? Birkaç dakika sonra size gösterilecek olan reklam nasıl oluyor da son zamanlarda ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz ürün ile ilgili olabiliyor? Tüm bu sorular cevap olarak gözetleme sektörünü işaret etmektedir. Örneğin Facebook paylaştığınız gönderileri, beğendiğiniz yorumları, düşünmekle vakit geçirdiğiniz içerikleri, gittiğiniz yerleri ve çevrenizle etkileşiminizi değerlendirerek sizi sizden daha çok tanıyabilir. Nasıl bir insan olduğunuzu ve ne satın almak istediğinizi tahmin edebilir. Bu sistem Facebook profiliniz yok ise Instagram'daki, onu da kullanmıyorsanız WhatsApp'taki verileriniz ile beslenebilir. Birden fazla uygulamada aktifseniz tüm verilerin toplandığı ortak bir veri tabanında sizinle ilgili inanılmaz bilgilere sahip bir havuz oluşturulabilir. Peki Facebook, WhatsApp, Instagram gibi uygulamaların hiçbirini kullanmıyor olsaydık bu sistemler bizimle ilgili bir veriye sahip olabilir miydi? Instagram, arkadaşlarınızın Instagram profilleri olmadığında uygulamaya davet etmenizi isteyebiliyor. Tanıyor olabileceğiniz kişileri nasıl biliyor? Telefonuna WhatsApp yüklemiş bir arkadaşınız uygulamaya arama kayıtlarını ve bellek kartı içeriğini okuması, fotoğraf ve video çekmesi, kişilerine erişmesi, konum bilgilerini okuması ve S M S uygulamasına erişmesi için izin vermiş olur. Yani siz hiç WhatsApp yüklememiş olsanız bile WhatsApp uygulamayı kullanan bir arkadaşınızın rehberinde kayıtlı olan bilgilerinizi, onunla hangi saatlerde ne kadar konuştuğunuz bilgisini okuyabilir durumdadır. Zaten günümüzde sosyal medya uygulamalarını veya bizden veri toplayan bir hizmeti kullanmamış olmak oldukça zordur. Facebook birkaç yıl arayla oluşturduğunuz yeni bir hesabı eski hesabınızla ilişkilendirebilir. WhatsApp ve Instagram'daki bilgilerinizi harmanlayarak veri tabanındaki size ait profili gerçeğe en yakın hale getirebilir. Geçmişte varsayım halinde olan gölge profil ve kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili yaşanmış somutlaştırıcı olaylar da olmuştu. Bir Google C E O'su şu an nerede olduğunuzu az Çok da ne düşündüğünüzü biliyoruz gibi bir açıklama yapmıştı. Facebook, Donald Trump'ın başkan seçildiği A B D seçimlerine damgasını vurmuştu. Kullanıcıların bilgilerinin Cambridge Analytica şirketi tarafından işlendiği ve seçim kampanyasında kullanıldığı iddia edilmişti. Bu olay bir veri skandalına dönüşmüş ve Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg özel hayata müdahale ve kişisel bilgilerin mahremiyetinin ihlal edildiği iddialarıyla yargılanmıştı. Tüm bu olayları derlediğimizde ve varsayımları bir kenara bıraktığımızda bir çatı şirketi olan Facebook'un bünyesindeki diğer uygulamalar ile entegre şekilde çalışmak istemesinde genel olarak bir sakınca görünmemesi gerekiyor. Çünkü bu durum gizlilik sözleşmesinde açıkça belirtilen ve isteyerek indirdiğiniz ve onayınızla kullandığınız bir ürüne özel şartları kabul etmeniz ile ilgilidir. Yani tercih meselesi olarak nitelendirilebilir. Peki neyi tercih etmeliyiz? X uygulamasını silelim, Y uygulamasına tepki gösterelim demeden önce sosyal medyayı neden ve hangi seviyede kullandığımızı düşünmek, ürüne para ödemiyorsanız ürün sizsiniz sözünü doğru şekilde anlamaya çalışmak, tercih ettiğimiz uygulamaların çalışma mantığını incelemek doğru sonuca ulaşmamızda bize yardımcı olacaktır. Çünkü Big Data ve gözetleme sektörünün varlığını değiştiremeyecek olsak da kendimizi belirli ölçütlerde gözetlenemez yapmak bizim elimizdedir. İnterneti bilinçli ve ölçülü şekilde kullanmak için dikkat etmek ve çevremizdeki insanları buna teşvik etmek, bizden her an bilgi bekleyen sistemlere verdiğimiz bilgi miktarının yalnızca bize faydalı olacak sınırlarda kalmasını sağlayacaktır. Sosyal medyanın ve yeni dünyanın olmazsa olmaz sistemlerinin bir tekel halinde bulunması, gizliliğimizin her zaman günümüzdeki gibi soru işaretleriyle tartışılması demektir. Belki de şimdilik kullanabileceğimiz farklı uygulamalar ve geçebileceğimiz alternatif sistemler olduğu için şanslı hissetmemiz gerekiyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Big Data teknolojisinin ivmelenerek büyümesi ve kitlelerin bilgilerinin tek bir havuzda toplanıp analiz edilmesi bize neler kazandırırken neler kaybettirir? Bilgilerimizin işlendiği ile ilgili farklı varsayımlar ne kadar doğru? Düşüncelerinizi yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle.